Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Allah'a ve Resulüne atılan iftiraların sınıfları var. Mucize yoluyla atılan iftiralar var. Hadis yoluyla atılan iftiralar var. Sünnet yoluyla atılan iftiralar var. Ashabı yoluyla atılan iftiralar var. Bu iftiraları atan insanların ellerinde de mutlaka insanları ikna etmek için bir takım delilleri var. Nedir bu deliller? Bir, mesela hadis vahiydir. Sünnet vahiydir. Vahiyden hiçbir farkı yoktur. Ayet ile Buhari'nin sözü arasında hiçbir fark yoktur. Hatırlayacaksınız değil mi bu sözleri? İnananlar böyle inanıyorlar. Diyorlar ki bizim için Buhari, Müslim, Hureyre bunların sözüyle ayet arasında hiçbir fark yoktur diyorlar. Haşa. Peki ne şartları var? Bunları söylerken sahih olma şartı var. Sahih Buhari. Sahih Buhari gösterdiğin zaman da itiraz ediyorlar. Diyorlar ki bu kitap bizim kitabımız değil. Her kitap Sahih Buhari değil. Her sahih de sahih değil. Aynen öyle. Sahih bir hadisi veriyorsun, diyorsun ki bu sahih değil diyor. Sahih diyorlar ama diyor sahih değil diyor. İmkansız. Bu insanlara kabul ettirmeniz imkansız. Bizim imkan dahilinde gördüğümüz nedir? Sizin vicdanınız ve aklınız. Aklınıza ve vicdanınıza hitap ederek görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Şimdi Risale-i Nur'u Kur'an tadıyla okuyan Nurcu genci hep beraber dinleyelim. Bakın şimdi son model teknolojiyle size Risale-i Nur ne oluyor? Olay ne? Hadis ne? Hep beraber dinleyelim.
Altı tarikle manevi bir tevatür hükmünü almış bir kurt hadisesidir. Konuşacağımız konu kurt hadisesi. Bu kıssayı acibe, bu acayip kıssa çok tariklerle meşhur sahabelerden nakledilmiş. Ez cümle Ebu Said el-Hudri, Seleme İbni Ekva, İbni Ebi Veheb, Ebu Hureyre bir vaka sahibi çoban, Uhban gibi müteaddit tariklerle haber veriyorlar. Hadisi nakleden sahabeler Ebu Hureyre gibi sahabeler ve burada başrol kahramanı olan çoban Uhban. Bir
Şimdi konuya girmeden önce buradaki sorumuzu soralım. Risale-i Nur'u sadeleştirmeye karşı çıkanlar, günümüz Türkçesine karşı çıkanlar mecburen, mecbur oldukları için okuduğunu bir de ayrıyeten izah etmek zorunda kalıyor. Toplum kelimelere yabancı, kurduğu cümleye yabancı. Ne dediğini kimse anlamıyor. Ukba. Paşam ukbayı mecburen düzelteceksin sen. Anlatacaksın. İşte e, bu zavallı mı diyeyim, nacizane mi diyeyim, çaresiz mi diyeyim. Şimdi neticede Risale-i Nur'dan bir hadis okuyor arkadaşlar. Kurt hadisi. Ne kadar sağlam bir hadis olduğunu anladınız. Size sekiz tane isim saydı.
Bu sekiz tane isime teslim olmanız lazım bunlara göre. Demek ki doğruymuş. Peki neymiş bu kurt hadisi? Bakalım kurt ne yapmış?
Kurt keçilerden birisini tutmuş. Sürüye kurt saldırıyor, keçilerden birini tutuyor. Çoban kurdun elinden kurtarmış. Keçiyi çoban kurdun elinden kurtarmış. Zip demiş. Zip kurt demek. Bu hikayedeki zip kurt. Allah'tan korkmadın mı? Benim rızkımı elimden aldın. Çoban
Gördüğünüz gibi şimdi hayvan konuşmaya başladı. Arkadaşlar bu mesnevi hikayesi değil. Bunu lütfen farkına varın. Şimdi karga ile tilkinin, aslan ile geyiğin falan mesnevide hikayeleri var. Onlar mecaz. Oradaki aslan, karga aslında başka bir şey. Mesnevi'de hayvanları farklı manalarda kullanır. Fakat bu gördüğünüz hadiste birebir yaşanmış olay olarak bu anlatılıyor. Kurt hakikaten konuşuyor. İtiraz edemezsiniz. Kaynaklarını verdi. Şimdi kurt dile geldi konuşuyor. Yaşanmış bir olay olarak kabul edin ve dinleyin, öyle söylüyor.
Çoban demiş, acayip, zip kurt konuşur mu? Zip ona demiş, kurt ona demiş. Acip senin halindendir ki bu yerin arka tarafında bir zat var ki sizi cennete davet ediyor. Peygamberdir. Onu tanımıyorsunuz. Kurt söylüyor bunu. Kurt tam keçiyi yiyecek, çoban elinden alıyor, benim rızkımı aldın diyor. Bu olayın hakikat tarafı değil yani kurdun söylediği. Daha sonradan acayip diyor, kurt konuşur mu diyor. Sana acayip diyor ya. Benim konuşmamdan daha acayip bir olay var. Bu dağın arkasında bir peygamber var. E bu peygamber sizi cennete davet ediyor. Siz onu tanımıyorsunuz. Bu daha acayiptir diyor. Devam ediyor.
Hı.
Bütün tarikler kurdun konuşmasında müttefik olmakla beraber kuvvetli bir tarik olan Ebu Hureyre ihbarına diyor ki, Ebu Hureyre rivayetinde diyor ki, çoban kurda demiş, ben gideceğim fakat kim benim keçilerime bakacak? Zip demiş, kurt demiş, ben bakacağım. Olaya bak. Kurt keçilere bakıyor. Çoban
Şimdi kurt niye keçilere bakıyor biliyor musunuz? Çoban peygambere gitsin diye. Çoban peygamberden haberli, özür dilerim, kurt peygamberden haberi var. Çobanın peygamberden haberi yok. Diyor ki sen benim rızkıma karışacağına şu dağın arkasında bir peygamber var, git onu gör diyor. Öyle deyince çoban da diyor ki iyi gideyim de diyor, kuzuları kime bırakayım diyor. O da diyor ben bakarım diyor. Bakalım ne oluyor şimdi. Çok güzel bir hikaye arkadaşlar. Yok, özür dilerim. Özür dilerim. Hikaye değil. Çok sağlam bir hadis. Zayıf falan demeyelim. Bu kadar adama iftiracı demiş oluruz. Şimdi bu sağlam hadis bakalım ne anlatıyor.
ise çobanlığı kurda devredip gelmiş. Keçilerini kurda emanet ediyor. Hani kurda kurda emanet etmek derler ya, ateşle barutu aynı yere koymak gibi bir mana. Ama işin içine mucize girdiği zaman, işin içine başka bir mana girdiği zaman işte işin rengi çok değişiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, iman etmiş, dönüp gitmiş.
Kurdun lafından sonra çoban gitmiş Peygamber Efendimiz'e iman etmiş, geri gelmiş. Zibi çoban bulmuş. Zayiat yok. Çoban kurdu buluyor. Sürüde hiçbir zayiat. Kurt hiçbir keçi yememiş. Az önce yemek için saldırmıştı. Çoban elinden almıştı. Şimdi onlara emanet ediyor. Belki etrafındaki kurtların saldırılarından kurtarıyor onu. Neden? Çünkü adam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeye gittiği için. Zayiat yok. Şimdi peki çoban ne yapıyor? Bir ikram olarak bir keçi ona kesmiş. Çünkü ona hesap etmiş.
Şimdi Allah'tan keçi dile gelmiyor. Ya kurt konuşuyor. Keçi niye konuşmuyor kardeşim? Keçi de desin kıyma bana. Yavrum var, annem var, babam var desin. Yazıktır desin. E, keçi maalesef demek ki Resul'den haberi yok. Keçi kim vurduya gitti. Kurt çobanlığının bedelini aldı. Devam edelim.
Ona neden üstatlık etmiş? İmanına vesile olmuş ya. Kurt vesile olmuş. Bir tarikte Ruesai Kureyş'ten Ebu Sufyan ile Safvan bir kurdu gördüler. Bir ceylanı takip edip Harem-i Şerif'e geldi. Kurt dönmüş. Sonra taaccüp etmişler. Kurt konuşmuş. Risalet-i Ahmedi'yi haber vermiş. Ebu Sufyan Safvan'a demiş ki bu kıssayı kimseye söylemeyelim. Korkarım Mekke boşalıp onlara iltihak edecekler. Elhasıl kurt kıssası kat'i ve manevi mütevatir gibi kanaat.
Bakın mütevatir gibi. Ne oldu? Kat'i ve manevi. Mütevatir dese kabul etmeyen yerler var. Mütevatir gibi. Yani imanınız var gibi. Yani imanınız yok gibi. Bu saydıklarımız hurafe gibi, orijinal gibi kanaati verirmiş. Şimdi bu arkadaşlar gibi bu adamların laf cambazlığı, mütevatir diyemiyor. Ehed diyemiyor. Zayıf diyemiyor. Müsnet diyemiyor. Kutsi hadis diyemiyor. Böyle bir yakıştırma yapıyor. Kaynak bu. Mektubat on dokuzuncu mektup. Risale-i Nur. Devam ediyoruz.
Gerçekten benim için böyle şok edici bir hadise. Çünkü evet bizler belki de Risale-i Nur okuduğumuz için bu tarz hadiselere on dokuzuncu mektupta çok şahit oluyoruz. Ama işin hakikat boyutu masalsı gelmesinin ötesinde bir mana teşkil ediyor. Bakıyorsun bugün konuşan bir ekrandan izliyorlar bizleri. Konuşan ne abi? Atomların bir şekilde hareketleriyle şu anda kameralar, mikrofon, ses alıp onlara iletiyor. Allah şu an cansız maddeleri konuşturuyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Titreşimlerin neticesinde ortaya, siz beni belki kulağınızla duyuyorsunuz benim konuşmamdan bizzat, ama o an o kayıt cihazının Cenab-ı Hakk'ın ilhamıyla, vesilesiyle bu hallere gelip böyle bir durum yaşanıyor. Şimdi buna bugün şaşırmıyoruz ya da bakıyorsun FaceTime denen şey bugün Endonezya'daki bir adamla, Hindistan'daki bir adamla sanki oradaymışsın gibi sohbet ediyorsun. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracını akıldan uzak görüyorsun. Ya da aynı anda farklı yerde bulunmasını akıldan uzak görüyorsun. O
Akıldan uzak görüyorsunuz diyor. Sizce akla yakın mı? Yüzlerce Miraç hadisi var.
İşin kötü tarafı Muhammed Resul'e bu kadar iltifat edenler Musa Resul'e çok şey borçlular. Eğer Musa Resul olmasa o Miraç hadisine göre elli vakit namaz kılacaktık. elli vakit namaz kılacaktık. Düşünün, yirmi dört saat içinde elli kere abdest alıp elli kere namaz kılacaktık. Kim engelledi bunu? Musa Resul. Nereden öğreniyoruz? Miraç hadisinden. Akla uydu mu? Uymasına gerek yok. Niye? Çünkü şimdi ekrandan konuşabiliyoruz. bin dört yüz sene önce yaşanmış olma ihtimali olmayan hurafeye işte böyle kılıf bulunur arkadaşlar. Miraç uydurma bir hadistir. Yüzlerce çeşidi vardır. Hatta belki bin tane çeşidi vardır. Ben bir kırk elli tanesine video yaptım zaten çeşit çeşit. Allah e, En'am suresinin yirmi beşinci ayetinde onlara e, mucizeleri göstersen bile iman etmezler diyor. Mucize kime lazım? Müşrikler zaten iman ediyorlar. Mümine mucize mi lazım? Zaten adam iman etmiş. Fakat bunlar Muhammed Resulü yarıştırmak için diğer peygamberlerin önüne çıkartıp daha sonra da kendi şeyhlerini, kendi gavslarını yüceltebilmek için peygamberlerin Kur'an'daki mucizelerini oradan alıp getirip kendi hurafe kitaplarının içine yerleştiriyorlar.
Olayın masalsı kısmını geçelim çünkü olay bizzat yaşanmış, görülmüş, tevatür hükmünde bir olay.
Bakın, tevatür hükmünde bir olay diyor. Demin gibi demişti. Şimdi tevatür hükmünde diyor bir olay. Aslında tevatür değil de tevatür hükmünde bir olaymış.
Değerlendireceğimiz nokta şu. Mucize neden verilir? Mucize icaz kökünden, aciz bırakma kökünden gelir. Aciz bırakır mucize. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın mucizeleri sadece olaylar değil biliyorsunuz. Hatem-ül Enbiya olduğu için mahlukatın her nevinden ve her olaydan ve bütün peygamberlerin bütün mucizeleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da içtima etmiş. Hazreti İsa'nın ölüleri diriltme mucizesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'da var. Yani bütün peygamberlerin bütün mucizelerine sahip Peygamber Aleyhisselam.
Duydunuz mu? Bütün peygamberlerin bütün mucizelerine sahipmiş bizim Resulümüz. Yalan arkadaşlar, iftira atıyor. Allah ayeti kerimede senden mucize isteyenlere de ki size Kur'an yetmiyor mu diyor. Fakat İsa Resul ölüyü diriltti diye Muhammed Resul'e ölüyü diriltiyorlar. Her konuda ne başına geldiyse diğer peygamberlerin hepsinden kat kat fazla fazla kendi kitaplarında, Kur'an'da değil, kendi kitaplarında Muhammed Resul yaptı, yaptı, yaptı diye Dünyanın iftirasını atıyorlar. Hurma kütüğü kökünü sağa yatmış çıkartmış, sola yatmış çıkartmış, gelmiş Peygambere salatu selam vermiş. Bunların hepsi iftira arkadaşlar.
Çünkü son peygamber olduğu için. Ve aynı zamanda mucize şu manaya geliyor. Mucize kainatın sahibinin yaveri olduğuna delil oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir parmağıyla ayı ikiye bölüyor. Ayın sahibinin elçisi demek o. Kendi
<laughs> Arkadaşlar şavk-ı kameri yani e, ayın yarılma meselesini, mucizeleri biraz şey hadisleri inceleyin de bakın. E, ben emek verdiğim için söylüyorum. E, bu ayı parmağıyla yarma hadisesi farklı farklı versiyonlarda geliyor. Birisinde Uhud Dağı'nın arkasına düşüyor. Ay, ayın yarısı, e, dağın yarısı gözükmüyor. Hazreti Ali'nin evinin arkasına düşüyor. Böyle değişik değişik hikayelerle ayın yarılıp ikiye bölündüğünü ve e, Mekke tarafına düştüğünü anlatan hadisler. Tabii şimdi bu hadisleri anlatanlar o günkü hikayeden ayın gerçek ölçüsünü bilemiyorlar. Atmosferin ne olduğunu bilmiyorlar. Ay bölünür mü, gelir mi, gider mi, yoksa sadece göz yanılması mı? Hiçbir fikir yok. Asıl üzücü olan ayın tekrar birleşmesiyle ilgili hadis yok. Resul parmağıyla ayı ikiye yardı ve ayın yarısı Uhud Dağı'nın arkasına düştü. Peki bundan sonra ne oldu? Hiçbir şey yok. Tekrar kalktı. Ne zaman birleşti? Yoksa birleşmedi mi? Halen ayrı mı duruyor? Nasıl anlamamız lazım? İşte arkadaşlar, bu hurafelere inanan bu insanlar burada da durmuyorlar. Ne hadisler var? Mesela tavsiye ederim mucize hadislerinden birisi. Yahudi bir adam Resul'e diyor ki, ey Allah'ın Resulü, kızım öldü, çok üzülüyorum. Kızımı dirilt getir, Müslüman olacağım. Allah'ın Resulü de gidiyor kabristana, kızını çağırıyor ismiyle. Kız kabristandan, mezardan kalkıyor, geliyor ve babasına kızıyor. Diyor ki babacığım ben yerimden çok memnundum, niye beni çağırdın? Babası da diyor ki tamam kızım git o zaman diyor. Bu hadis. Peki niçin kızı tekrar geri yolluyor? Allah'ın Resulü ölüyü diriltse eşini diriltirdi, eşini. Hamza'yı diriltirdi. Beyin yamyamları. Allah dilerse diyeceksin değil mi? Allah dilerse Resul bilmiyor mu gidiyor Yahudinin kızını çağırıyor. Mahcup olacağı bir şey yapar mı? Yahudinin kızını diriltip de getiren zalimler. Eğer Resul'ün böyle bir gücü olmuş olsaydı İsmail'i diriltmez miydi? Kasım'ı diriltmez miydi? Allah'tan korkmazlar.
Eğer bunlara gücü yetseydi Resul'ün, Taif'te taşlandığı zaman, sırtına işkembeler konduğu zaman, sizin siyerlerinizden size soruyorum. Neden Resul müdahale etmedi? Mazoşist bir Resul mü düşünüyorsunuz? Acıdan zevk alan, keyif alan bir Resul mü düşünüyorsunuz? Karnına taş bağlayan bir Resulü anlatıyorsunuz. Bu kerametlere, bu mucizelere sahip olan Allah'ın Resulü açlıktan neden karnına taş bağlıyor? Neden bir karar vermiyorsunuz? Parmaklarından sular fışkırtıyor. Hurma kütüğü geliyor, selam veriyor. Size Kur'an'daki mucizeler yetmiyor. Neden ilave ediyorsunuz? Neden uyduruyorsunuz? Mucize vardır, Kur'an'da yazandır. Kur'an'da yazanı kendinize delil alarak kendinize pay çıkartmayı bırakmanız gerekiyor.
Zatının başarısı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ay var, ayın sahibi Cenab-ı Hak ama bir zat görüyorsun ki beşer ama parmağıyla ayı bölüyor. Demek ki o ayın sahibinin elçisi. Ayın sahibinin sözlerini bizlere getiriyor. Mucize Peygamber Efendimiz'e verilmesinin hikmeti onun sahibinin elçisi olduğuna delil olmak. Bir manası bu. Bir manası da şu:
E, Resul'e imanın şartı bunlara göre mucizeler. Ne diyor? Resul'ün Allah'ı elçisinin olmasının ispatıdır diyor. Haşa. Allah'ın Resulü'nün ispatı Kur'an'dır. Kur'an.
neden mesela mahlukatın her nevinden geliyor. İnsanlara rızık cihetinde geliyor. Burada var işte. Yani her bölümden var. Bereket cihetinde geliyor. Ölüleri diriltme cihetinden geliyor. Gelecekten haber verme cihetinden geliyor. Şakkı kamer
Haşa. Allah ayeti kerimede Resul'e şöyle söyletiyor. Diyor ki Rabbim ben bana ne olacağını bilmiyorum diyor. Ben bana ne olacağını bilmiyorum. Bunlar ne diyor? Geleceği biliyor diyor. Haşa.
mucizesi, ayın yarılma mucizesi, Miraç, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı o müşriklerin görememesi, ölü insanlardan var, ölüler konuşup şahit olduğu, daha sonradan taşların konuştuğu, soruyor yine Ebu Cehil bir gün, ya Muhammed madem peygambersin söyle bakayım elimde ne var? Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Ben
<laughs> Şimdi e, kusura bakmayın ama hakikaten komik. Şimdi Ebu Cehil geliyor, peygamberi test edecek. Eline bir şey alıyor. Bil bakayım diyor elimde ne var. Eğer bilirse peygamber olduğunu anlayacak. Teste bak. Ya e, hakikaten acaba bunlar bu kendi söylediklerine kendisi inanıyor mu ya? Şimdi Ebu Cehil peygamberin peygamberliğini test etmek için bil bakayım elimde ne var diyor, öyle mi? İşte arkadaşlar, eğer Kur'an yetmez derseniz akıbetiniz bu olur.
Bu e, metroseksüel e, tırnak içinde sosyete erkekleri e, böyle kibar kibar size o cübbelilerin hezeyanlarından daha beter hikayeler anlatıyorlar. Bakıyorsun eşkaline, tipine, diyorsun ne kadar medeni, ne kadar böyle modern, tam klas ya hakikaten e, sakal, bıyık, cilt, bakım on numara. Peki anlattığı ne? Anlattığı ne? Tilki çobanlara bekçilik yapıyor. Adam iman etmeye gitmesi için peygamberi görsün diye. Allah diğer kurtları durduracak güce sahip değil. O kurda muhtaç. Kurt onları bekleyecek. Sonra kurt fıtratına ters hiçbirini yemeyecek. Geri gelecek, emanet edecek. Geri gelip emanet edince ödül olarak çoban bir tane keçiyi, kuzuyu kurda hediye edecek. Buradan yola çıkıyor. Şu anda gördüğünüz bu tatlı dilli, güler yüzlü kardeşimiz Ebu Cehil'in Resulü nasıl test ettiğini anlatıyor. Bil bakayım elimde ne var? Sizce peygamber bilecek mi elinde ne olduğunu? İşte e, bu tür videoları seyrederken aradan kaçıracağınız bölümler genelde bunlar oluyor. Ben de buraları yakalamayı seviyorum. Şimdi bakalım elinde ne olduğunu peygamber bilecek mi?
Mi söyleyeyim elinde ne var? Elindeki mi söylesin ben? Daha sonradan taşlar Esselamu aleyke ya Resulallah diye cezbeye gelip elinden fırlıyor Ebu Cehil. Ben,
<laughs> Taşlar cezbeye gelip elinden fırlıyor Ebu Cehil'in. Ve peygambere selam veriyorlar taşlar. Cezbeye gelip e, havaya doğru fışkırıyorlar. Ya Rabbime şükür ki sizinle aynı dinden değiliz.
ben mi söyleyeyim elinde ne var? Elindeki mi söylesin ben kimim? Esselamu aleyke ya Resulallah diyor, fırlıyor ama yine iman. İnanılmaz yani.
Yani yine iman yok.
Peygamber
Düşünebiliyor musunuz? Karşı taraf yine de iman etmiyor. Böyle bir mucizeyi görüyor, yine de iman etmiyor. E, o zaman bu mucizeyi Resul niye gösterdi? Onun iman etmeyeceğini tescillemek için, değil mi? Devam edelim.
Aleyhisselatü Vesselam Miraç hadisesini yaşadıktan sonra kalkıyor akrabasının evinden anlatıyor. Ya Resulallah bunu sakın anlatma, seninle dalga geçerler tarzında bir şey söylüyor. Daha sonra Peygamber Aleyhisselam çıkıyor. Karşısına ilk Ebu Cehil çıkıyor. Ebu Cehil'e bu hadiseyi anlatıyor. Ebu Cehil ne diyor? Ben diyor arkadaşları da çağırsam onlara da anlatır mısın bu hadiseyi diyor. Normalde Ebu Cehil yayar mı yani böyle bir şey? Neden? Dalga geçecek çünkü. Onlara da anlatır mısın diyor. Daha sonra bütün o müşrikler toplanıyor. Hepsini anlatıyor. Hepsi dalga geçiyorlar. Sonradan diyor sorun diyor o zaman söyleyeyim Kudüs'ü. İlk başta Mescid-i Aksa'ya gidiyor ya. Mescid-i Aksa'da Kudüs'teki yerdeki taşın rengine kadar söylüyor Peygamber Aleyhisselam.
Duvarları tarif ediyor ve orada Kudüs'e gitmiş biri var. Aynen doğru söyledi diyor ama yine de hiç kimse iman etmiyor. Diyor ya benim konuşmam çok acayip değil. Bu dağın arkasındaki zat Allah'a davet ediyor, cennete davet ediyor. Onu nasıl tanımıyorsunuz? Hani bugün dağın arkasında gidip konuşacak bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yok belki yaşayan ama her an, her dakika bize örnek olabilecek, okuyup anlayabileceğimiz, imanımızı geliştireceğimiz bir zat var. Biz ne kadar tanıyoruz? Biz ne kadar biliyoruz? Biz ne kadar örnek alıyoruz? Bu noktalar nefsimize almamız gereken konular. Bununla alakalı da Risale-i Nur'da on dokuzuncu mektupta deizmi
Bakın işte. Ana fikir bu. Anlamak istiyorsanız on dokuzuncu mektuba bakın.
bitiren konu. Gerçekten deizmi bitiren. Ne diyecek deistler buna? Al işte Peygamber Efendimizin bu kadar mucizesi var. Hiçbir şey diyemezler. O yüzden okuyup
Diyor ki peygamberin bu kadar mucizesi var deyince deistler konuşamaz diyor. E, mucizeyi sanki deist de göstermiş, deist de gözüyle mucizeye şahit olmuş. He tamam, bu kadar mucize varsa biz deizmi bırakacağım diyecekler. Demek ki. Herhalde öyle bir şey düşünüyor. Risale-i Nur'da yazıyorsa bu, on dokuzuncu mektupta bu yazıyorsa deiste bunu gösteriyorsunuz ve deist de diyor ki tamam diyor. Demek ki diyor bu mucizeler varsa ben deizmi bırakıyorum diyor. Deizmin bittiği yermiş.
imanımızı geliştirmek duasıyla diyorum. Bizleri de duada unutmayın. Hepinize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Allah rızası için.
Evet arkadaşlar. E, e, cemaatler arasında Risale-i Nurcular en komikleri. Tabii e, bu son yıllarda FETÖş Risale-i Nur kökenli olduğu için fazla burunlarını kaldıramıyorlar. E, şu anda Süleymancıların, e, menzilcilerin saltanatı devam ediyor. Devir onların devri. Boşalan yerlere yerleşiyorlar. Herkes görüyor. Genelde gördüğüm kadarıyla e, kıyafetini değiştiremedikleri için diğer tarikatlar yerleşemiyor. Onlarda biraz sıkıntı var. Kıyafetlerinden taviz vermedikleri için memur olamıyorlar. Ama Süleymancılar ve menzilin bir kısmı şu anda bu nurcuların boşalttığı yerlere girmeye devam ediyorlar. Durum öyle gözüküyor. Bunların hepsinin arkadaşlar ortak bir yönü var. Nedir bu ortak yön? Resul'e yapıştırdıkları, attıkları iftiralar. Resul şöyle yaptı, Resul böyle yaptı. Hepsi yalan. Hepsi yalan. Allah Resul'e bir beşer olduğunu söyletiyor. Bir insan olduğunu söyletiyor. Fani olduğunu söyletiyor. Kendisine bile ne olacağını bilmediğini söyletiyor. Fakat son Resul diye üzerine atmadıkları iftira yok. Arkadaşlar Resulümüzü bu insanlardan koruyalım. Bizim Resulümüz Kur'an'da yazandır ve başımızın tacıdır. Hurafelerinize alet etmeyin. Bu yalanları söylemenizin sebebini de biliyoruz. Alimler peygamberlerin varisidir.
sözünü yaşayabilmek için peygamberi yüceltiyorsunuz. Peygamberi yücelttikçe sizin şeyhleriniz de yücelecek. Çünkü peygamberin varisi kabul ediyorsunuz. Peygambere yaptığınız zammın sebebi bu. Onun için düşünmeniz ve akletmeniz dileğiyle lütfen bu hurafelerden uzak durun. Selam ve duayla.